Rabia konusu, Rabia belki konuşmalarında birçok itirafı da birlikte getiren cümleler de kuruyordu. Eee, bazı doneler veriyordu. Zaten verdiği doneler aslında insanlardaki Rabia üzerindeki şüpheleri arttırdı ve çelişkiler tabii. Bir noktada, eee, amcasının oğlunu, akrabasını ya da dayısı, dayı oğlu muydu, akrabası olan kuzeni, uzaktan kuzeni olan kişiyi bile tanımadığını, eee, hiç tanımadığını söyleyip sonra defalarca telefonla görüştüğü ortaya çıktı. Yani birçok, eee, yalan rüzgarına dönüşen, eee, bir hikayeyi çizdi, bir, eee, portre çizdi Rabia. Eee, dediğiniz konu çok doğru. İlk geldiğinde bayağı sokakta, ben hani ilk izlediğimde ya dedim ki ben bu kadını sokakta görsem, ya derim ki ne kadar edepli, e, tamam ne kadar düzgün bir kadın falan deyip hani se-, şey yaparsınız, böyle sempati beslersiniz dışarıdan ve işte Anadolu kadını falan dersiniz. Ama, e, içinden çıkan şeylere bir baktığımızda ben ha-, ben çok şaşırdım ya, bunu nasıl yaptı ya? İnsanlar bunu nasıl yapıyor? Ben bir gazeteci olarak ya birçok insanla, e, görüşüyoruz. Her türlü insanla görüşüyoruz. Gazeteci olduğum için bilgi kimdeyse onunla görüşürüm. Ve kim gündem olmuşsa onunla röportaj yaparım. Yani sorarım sorumu, sen bunu niye yaptın ya da bunu yaptın mı diye soru sorarım. Bir gazeteci olarak bile yani bunlar kadar, bu kadar, e, nasıl desem cesaretli, tırnak içerisinde cesaretli davranamadım. Bunlar o kadar açık konuşuyorlar, açık yapıyorlar ki her yazana cevap veremem mesela. Her ceva-, her yazana fotoğraf atmıyoruz abi biz. Ama bunlar atıyorlar. Her yazanla görüntülü görüşüyorlar. Yani çok garip bir portre. Yani selam yazanın evine gitmişler. Yani bu kadar işte arkadaşlar da dalga geçercesine yazıyorlar şu anda Sarı Bez Rabia diye. İsmi de sosyal medyada buna çıkmış. Yani kardeşim temizlik adı altında gitmediğin yer kalmamış. Nasıl güvenebildin ya? Birinin evine girmek bu kadar kolay mı? Ya da ki sadece girmekle kalmamışsın maşallah, çok da sıkı fıkı ilişkiler, sonra da partiler. Ee, bunu sizin de
Adı Rabia, kod adı temizlikçi.
Evet, yani bakar mısınız? Ne, ne temizliyorsun tam olarak? Yani altından başka şeyler çıkarsa da oradan da hiç şaşırmam muhtemelen.
Kesinlikle öyle. Ve bu olaylar silsilesi, hani son raddede baktığımızda o uzaktandır yakındandır bir akrabası olduğu söyleniyor. Ahmet Duran Kuzu isimli kişi. Ve Ahmet Duran Kuzu'yla da aslında Rabia'nın vermiş olduğu ifadeye ve e, çevreden de alınan bir takım duyumlara bakaraktan, yani şimdi duyumlarla yola çıkılmaz. Bizim yaptığımız işte böyle bir şey duydum. Aa bak gel hadi bunu anlatayım burada. Böyle bir olay değil ama eğer ki duyumlarla, rivayetlerle e, kişinin vermiş olduğu beyanlar birbiriyle paralel ilerliyorsa bu noktada bunun doğru olma ihtimali artar. Ahmet Duran Kuzu'yla bir çocukluk aşkı mevzusu var Rabia Aydın'ın anladığımız kadarıyla. Bu birincisi. Yani e, Fatih Aydın'a da bu arada annenin söylediklerini doğru kabul ederek yorum yapmak zorunda kalıyoruz bazen. Lakin annenin söylemiş olduğu Hiçbir şey doğru değil şu ana kadar. Hep eksik var. Hep az. Ya veyahut da yalan beyan. Şimdi Fatih Aydın annesine, annesinin yaptığı şeylerin bir kısmını öğrendiğinde gelip hesap sormak istediğinde evet diyor, bana diyor bunları sordu. Ben de ona izah ettim. Fatih dedim. Oğlum dedim. Bir değişik bir konuşması var. Herkesler biliyor. Zaten falan böyle bir konuşması. Ee, diyor ki bu diyor çocukluk zamanındandı diyor. Onu sana söylüyorlar diyor. Öyle bir şey yapar mıyım ben? Bekarlıktan kalma diyor. on dört yaşında evlendiği söyleniyor Rabia Aydın.
Ne?
Ya üzücü, o yaşta da evlenilmez ama yani on dört yaşında evlendi. on iki yaşındaki sevgilinle alakalı gizli görüntüleri mi var? Olabilir mi ya? Olabilir mi? Kaç senesinden bahsediyoruz ya?
Yani on iki yaşında. E, tabii bir de şey var, hani, orada da, eee, ilk zamanlarda oğluyla bu tür konuları konuşmadığını da söyleyen bir kadındı Rabia.
Evet.
Hiç konuşmadım, ben oğlumla böyle şeyler hiç konuşmadım deyip deyip sonra da ben onun bekârlıkta olduğunu söylediğimde de bir öfke anında patlıyor. İşte bunun için o programlar önemli.
Evet.
Ben de çok eleştiriyorum. Belki Müge'yi daha destekleyen, Esra'yı daha çok eleştiren biriyim ama, eee, şey olarak bazen çünkü çok saçma sapan şeyler, terlik fırlatma hikâyeleri biliyorsunuz yani uzattıkça uzatıyorlar o hikâyeleri. Fakat bu tür programlarda bu tür olayların konuşulmasını ben doğru buluyorum. Çünkü çözülüyorlar gerçekten. Karşılaştırma çünkü, eee, emniyet bunu yapamıyor. Emniyet de sistematik böyle yürümüyor. iki tane düşmanı karşı karşıya getirip de biri sen buna söyle, sen buna laf söyle değil, ifade alıp bırakıyor, ifade alıp geçiyor. En fazla çapraz sorgu yapabiliyor. Onun dışına çıkamıyor. Ama bu programlarda karşı karşıya getirdiğinizde o onunla ilgili bir şey söylüyor, o onunla ilgili bir şey. Herkes üste çıkmak için, kendini aklamak için bir itirafta aslında bulunuyor ve buradaki öfke patlamasında anlık doğrular ortaya da çıkabiliyor işte.
Hani bir atasözü var ya, çok mal haramsız, çok laf yalansız olmaz diye.
Bu da onlardan biriydi.
Bunları ekrana çıkartıp oraya oturtup çok konuşturduğunda yalanlar da tek tek ortaya çıkıyor.
<chuckles>
Faydalı kısmı burası.
Kesinlikle. Kesinlikle böyle. Yani.